Muhteşem yatım bu şekilde <laughs> gözüküyor. Kendi e, taşıyıcı arabasıyla yaklaşık iki yüz metre, iki yüz elli metre öteden evimizden geliyorum. Buraya koyuyorum. Burada yavaş yavaş indirip denizin kıyısına taşıyorum. Oradan sonra şu taraflara doğru gidiyorum. Çok yer bilmediğim için daha yeni çıkmaya başladım. Hani Kuşadası'nda muhakkak yerler var ama hani tam bilmiyorum. Yavaş yavaş işte dört beş keredir çıkıyorum. Vakit bulabilirsem artık çıkmaya çalışacağım. Bakalım, görüşürüz rastgele herkese. Bunlar benim çocuklarım. Bunun adı Badem. Bunun adı Asaletmiş. Öyle diyorlar. Her zaman mama veririm. Bizim evin önünde dururlar. Gezerler, denize girerler. <laughs> Çok seviyorum bunları. Allah kahretsin oğluma. Oğluma. Şu anda denize indirdim botu. Bakalım. Biraz sonra çalıştırıp gideriz herhalde. Deniz gerçekten çok güzel gözüküyor. Bakalım nasıl bir av gerçekleştireceğiz. Şu an balık bulucum hazır. Çocuklarım <laughs> benim <laughs> onlara mama vermemi bekliyor. Motoru çalıştırıp gidiyoruz. Hadi bakalım. Hava gerçekten çok sıcak şu an. Aralığın üçündeyiz. Fakat bayağı sıcak. Bu kadar sıcak olabileceğini tahmin etmedim. Köpekler gözüküyor mu bilmiyorum ama şu anda çok eğleniyorlar. Bütün sahil onlara kaldığı için. Çok keyifli bir şey. Denizin dibi şu anda gözüküyor mu bilmiyorum ama gerçekten olağanüstü.
Oğlak yerinde görüşürüz. Şimdi bir noktaya geldim. Sabit duruyor muyum, durmuyor muyum? Çapa atmadan durabiliyor muyum? Bakalım. Biraz deneyeyim. Canlı, yani canlı dediğim çim çim kullanıyorum. Bakalım nasıl bir av gerçekleştireceğiz. İlkini bir attıktan sonra göreceğiz. Aşağıda bir şey yazmıyor şu an. Ama bu noktayı ben daha önce işaretlemiştim. Bir tarayalım. Dibi. Ne var ne yok görebileceğiz mi? Şu anda bir şey gözükmüyor ama. Kurşunumun gidişi gözüküyor balık bulucuda. Geçen sefer kaçırdığım için bu sefer kalamayı biraz daha açtım. Güzel bir mercan geliyor. Dur göstereceğim zaten. Çok güzel bir balıksın. Hadi bakalım güle güle. Şu an su sıcaklığı bile yirmi iki derece, yirmi iki buçuk derece falan. Bakalım alabileceğiz mi tekrar? Bir vuruş bekleyelim. Yakalandı şu. Ya kurtuldu galiba. Ha yok, vuruyor. Yukarı yüzüyor garip bir şekilde. Bu daha da küçüğü. <laughs> Bir saniye. Bir dakika dur. <laughs> Atacağım zaten de.
Makinem de inanılmaz <laughs> zorlanıyor. Ama çok keyif alıyorum böyle de. <laughs> Bakalım hangi tür mercan geliyor. İki tane mi geliyor? Bir tane geliyor. Bu güzel. Yine kurtuldu. Tüh. Güzeldi, kurtuldu. Kurtulma. <laughs> Kurtulma. Yine kurtuldu ya. Yine kurtuldu ya. Ha, kurtulmamış. Yukarı yüzüyormuş. Aşağıda bir güzel bir balık yakaladım. Umarım kaçmaz. Çok güzel. O sırada da şey atayım dedim. Çapa. Çapayı attım. Daha kurtaramadan bu aldı elime. Göstereyim en azından. Gösterebileyim. İkişer tane. Şu anda yunuslar çıkıyor, görüyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel gözüküyor yunuslar. Daha doğrusu bir yunus. Bakın. Çıkarsa bir daha. Bak çıktı.
Salmak üzere bir balık geliyor galiba. <laughs> Ya da kedileredir. Belki kedileredir. Ha, kedilere geliyor. Kedicikler için galiba bir tane şey geliyor. Kopez. Ha, mercanmış. Hemen salıyoruz bunu. Yine fena değil. Şu <laughs> adı kurtuluyor mu bilmiyorum. Ha, iki tane mi geliyor? Bir tane mi? Güzel bir mercan. Gördüğünüz gibi. Bu umarım ahtapot olabilir, bir şey olabilir. Ne olduğuna dair bir fikrim yok da. Hiç vurmuyor, hiçbir şey yapmıyor. Ahtapot. Çok küçüksün ya. Gerçekten çok küçüksün. Şu anda ahtapotu salıyorum. Çok güzel ama gerçekten görülmeye değer. Tersten atayım bari gitsin. Gidiyor. Çok güzel manzara eşliğinde bir balık aldık bakalım.
Tabii ki salıyoruz. Hem çok güzelsin hem de çok küçüksün. Sal, salıyorum şu an. Sakin ol. Ahtapot olabilir. Sahte yine atladı. Ne olduğuna dair bir fikrim yok. Bakacağız. Şu an kamera ne kadar görüyor, ne kadar çekiyor hiçbir fikrim yok. Oo, bu güzel ahtapot işte. Oh. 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 üç Aralık iki bin yirmi beş günü sonlandırıyoruz. Hava çok güzel. Gerçekten hiç denizden çıkasım yok. Manzara çok güzel. Ama yoruldum. Güzel bir av geçti. Umarım keyif alırsınız. Denizde olan herkese rastgele. Görüşmek üzere.